Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Random 8 soygunda random 855 kupa Edgar yaptım ve 10 seviye bu arada. Yani hiperli bir karakteri random bir şekilde soygunda 855 kupa yaptım ve bu gerçekten güzel bir şey ve yani bu da bu taktiğin yararlı olduğunu, işe yaradığını gösteriyor arkadaşlar. Ve bir dakika da ben daha ne söyleyeceğim ha? Evet arkadaşlar, videoya geçiyoruz ve burada maç başlar başlamaz arkadaşlar çok kolay bir taktik. Zaten Edgar oyunculuk gerektirmeyen bir karakter olduğu için burada direkt aksesuar basıp şurada bekliyorum ultimin dolmasını. Ve şurada çok buradan bir kill alıyorum direkt yani. Bir kill alabilirsem direkt bir kill alıyorum yani. Bu Edgar hasar vermektense şey karakteri olarak da kullanılabilir. Savunma karakteri olarak da kullanılabilir ve bu bayağı yararlı olur. Orada Squeak'i de kesmeye gidiyorum. Kestim. 3 kill aldım şu an. 2 dakika yani 10 saniyede 3 kill aldım sanırım yani 10 saniyede. Ve bu bayağı yararlı oldu ve orada az kaldığı için, kasan canı az kaldığı için oraya atladım. Ve artık bu maçı çeviremezler. Squeak'in ultisi yok. Bir de onlar geride kaldı takım arkadaşları ve ben de burada Squeak'i şey yapmaya çalışıyorum. Düşürmeye çalışıyorum. Ve düşürdüm ama şu an Colt beni burada kesebilir ve kesemedi. Çok güzel. Ve ben de oradan maçı bitirdim. Son vuruş yaptım. Maçlar çok kolay geçiyor yani sadece bir maç girdim ama diğer maçlar da çok kolay geçiyor. Ve 800'den 850'ye çıkarttım arkadaşlar. Zaten kısa sürecek maçlar ve yine arkadaşlar orada duruyorum ve direkt kill almam gerekiyor. Kill almak çok önemli ki hem hasar vermelerini engelliyoruz hem de takım arkadaşlarımız hasar verebilsin diye onları taşıyabiliyoruz bu şekilde. Ve burada Sam'i kesebileceğimi zannettim ama Sam'i kesemedim. Evet. Orada da benim sayemde Larry ulti doldurdu ve kasaya bayağı yüksek hasarlar veriyor. Yani ben eğer o savunmayı yapmasaydım o hasarı veremezdi Larry. Larry ile Lawrie. Ve bu şekilde savunma yapmak çok önemli. Çünkü Edgar'dan yani daha yüksek hasarlı karakterler de var.
Mesela Colt gibi, Larry ile Lawrie gibi, başka Jesse gibi, Dynamike gibi Edgar'dan daha iyi hem savunma hem de hasar verebilen, hasarda Edgar'dan daha iyi karakterler var mesela. Mesela Dynamike sersemletmesiyle beraber çok güzel iş çıkartabilir mesela. Ve burada Edgar'ı direkt dalmadım çünkü ben 10 seviyeyim. Eğer 10 seviye olmasaydım direkt ultimi basıp dalmıştım yani. Çünkü hem onun mermisi daha az olurdu hem de daha azdı. Hem de ben hem de ne? Onun mermisi daha az olduğu için onu keserdim. Ve şu an Lowry çıktı ve Jesse'nin tareti de çıktı. Kazanıyor muyuz? Çok mükemmel bir win. Çok güzel kazandık az önce. Bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar bu maç düşük kupayım ben. Karşıya 1000 kupa gibi karakter kişiler geldi. Yani tam olarak hatırlamıyorum. Belki 950 gibi kupası vardı sanırım. Ve orada direkt Colt kestim çünkü Colt çok tehlikeli. Çok yüksek hasarlı bir karakter yani. Birkaç saniye içinde yani 21.000 hasar verebiliyor ve tekrardan Colt kestim şurada. Çünkü Colt gerçekten çok önemli. Yani Colt kesmek lazım. Ve bize Jackie gelmesi çok iyi oldu. Bu güzel takımımız ama tek bir sıkıntımız var ki hepimiz yakın menzilliyiz. Ve karşıda iki tane uzun menzilli karakter var. Hatta bir tane atıcı var. Bir tane yakın menzil, bir tane uzun menzil. Hem de yüksek hasar. Hepsi yüksek hasarlı. Hem kill alabiliyorlar hem de yani çok mükemmel bir takımlar gerçekten. Tam da bu haritaya uygun. Evet, orada direkt Lowry'e de daldım ama Larry'e de daldım ama kesebilmişim zaten. Ama artık buradan sonra maçı çevirebilir miyiz bilmiyorum ama bu arada arkadaşlar zorladık yüksek kupalıları. Yani en azından zorladık. Stratejik hareket ettim. Ve kaybettik. Ama nasıl olsa da eksi yemedik. Çünkü düşük kupa sonuçta. Mükemmel bir şekilde ilerliyoruz. Orada direkt duruyorum bu arada arkadaşlar. Her maç direkt aksesuar basıp ultimin dolmasını bekliyorum. Çünkü Edgar ultisiz çok güçsüz oluyor. Ultisi olmayınca ve orada double kill aldım. Ve bunu da oto basarak aslında orada nişan aldım ya sanırım. Evet, nişan alarak yaptım, aldım o double'da. Ama bu yine de bir oyunculuk değil yani. Edgar zaten güçlü karakter olduğu için bu oyunculuk değil yani.
Bu arada yakın menzilli karakterler arasından en çok sevdiğim karakter Edgar. Çünkü yani oynaması zevkli olduğu için seviyorum. Yani biraz zevkli aslında ama hiç oyunculuk gerektirmiyor. Yani oynayanlar da hiç stratejik hareket etmiyor ve oynaması gerektiği gibi oynamıyorlar. Yani hiç takım oyunu yapmıyorlar mesela. Buradaki en önemli şey takım oyunu yapmak arkadaşlar. Bakın Edgar takım oyunu yapıldığında çok güçlü bir karakter oluyor ve stratejik hareket edildiğinde çok güçlü oluyor ama en sevdiği karakter Edgar olan kişilerin neredeyse hepsi sayılacak kadar çoğu Edgar sevenler Edgar oynamayı bilmiyor. Yani Edgar'ı sırf can yenileyebildiği için seviyorlar. Ama bilmiyorlar ki ne kadar kolay counterlanabilir. Bilmiyorlar. Ve düşük kupada oldukları için zaten bu arada ulti basmadım orada Colt'a, çünkü ulti basmadan da alabilirdim. Yani buna da dikkat etmeniz lazım. Ve orada Larry'nin bir atışı olmadığı için, yani mermisi yavaş da olduğu için ve bir tane iki mermisi olduğu için, yani 3 değil 2 mermisi olduğu için direkt Larry'e daldım, yoksa dalmazdım. Şu anda da aynı şekilde daldım. Ve her vuruşunda can yenileyebildiğim için zaten bu da çok güçlü bir özellik. Ama kolay da counterlanabiliyor. Mesela Emz, Genie gibi, Primo gibi baya yani neredeyse bütün karakterler Edgar'ın counter'ı ama yani doğru düzgün oynanıldığında zor counterlanır. Yani stratejik hareket ediyorum mesela ben Edgar oynarken. Ve bu sayede de baya güzel kupalar kasabiliyorum mesela. 10 seviye random 850 kupa yaptım yani hiperli bir karakteri. Hatta 900 yapmaya çalışmıştım ama 860'tan düştüm. 866'dan düştüm. Ve orada direkt Edgar'ı uzaktan almaya çalıştım çünkü yani mesela Edgar beni kovaladığı için Edgar'ın vuruşları daha geride kalır. Yani karşı takımdaki Edgar'ın ve ben geriye doğru gittiğim için benim vuruşlarım ileride kalır. O da benim üzerime doğru geliyor zaten. Atışlarımın üzerine doğru gitmiş olabilir ve orada biraz bekledim arkadaşlar. Jesse'yi direkt atladım yani iki tane 10 seviye Edgar var. Ve orada ultimle kaçtım. Hem Jesse var hem de 10 seviye 11 seviye hiperli falan Edgar var yani. 11 seviye olduğum için hem de ve bu şekilde arkadaşlar burada hesapladım. Hesaplayarak Jesse'nin bir atışını şey yapmış oldum. Dodge'lamış oldum.
Ve düşürdüler beni ama yine de onları oyaladığım için bu güzel oldu. Ve öndeyiz. Güzel ilerliyoruz. Orada beleş bir tane ulti attım. Ve Edgar'ın canı, karşı takımdaki Edgar'ın canı az olduğu için direkt Edgar'a saldırdım yani. Yani kesebileceğimi düşünerek. Ve kestim de. Ve güzel. Onu da Larry kesti. Çok iyi ve çok az canı kaldığı için kasanın direkt kasayı düşürdüm. Ve bu şekilde 855 kupa Edgar yaptım arkadaşlar ve random 855 kupa yaptığım üçüncü yok dördüncü karakter. Hiç yani sadece 4 karakteri random 850 kupaya çıkartabildim. Cordelius, Colt, Edgar ve Shelly. Ve eğer arkadaşlar klana gelmek isterseniz klana gelin çünkü yani 1000 kupa, eğer 1000 kupa yapabileceğinizi düşünüyorsanız klana gelin ki beraber 1000 kupa karakter yapalım. Ben de çok istiyorum 1000 kupa karakter yapmayı zaten. Ve bayağı bir yani bir 6-10 tane falan 1000 kupa yapmak istediğim karakter var. Bu Larry ile Lawrie, Cordelius, Colt, Edgar, Shelly, Max, Chuck, Nita gibi karakterleri mesela ben 1000 kupa yapmayı çok istiyorum. Bir de Dynamike da dahil bunlar arasında. Bunları 1000 kupa yapmayı çok istiyorum ve evet arkadaşlar, bu videonun da bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.